Burada.
Tom otuz olarak telsiz verebilirsin.
Tom otuz.
Hı hı.
Tom otuz son gelen market soygunu iki araç. Şahıslar çıktı.
Asya.
Bir kadın bir erkek. Beyaz sedan. Dört kapılı çıkış sağladılar. Ee, iki kişili silahlı kovalama sonu felony stop uygulanacak. Ana yola mı çıkacaklar?
Öyle bir şey yaparlar. Silah mı tutuyor? Silahını eline alsana.
Ne, ne yapıyoruz?
P I T atabiliriz aslında ama atmayacağım. Adamlar silahlı, problem. Shots fired, shots fired.
Tamam.
Talebi var mı efendim?
Aktif beyaz araçtan mı shotfire veriliyor?
Shots fired, shots fired.
Adım elli bir. Ee, aracın anahtarı kayboldu aktif pursuit'te, bilginiz olsun.
Tom otuz.
iki iki.
Tom otuz, çok fazla insan bulunmakta.
Lastiğin
Vatandaşlara zarar gelmesin. Dikkat edin. Sıkarken dikkat edin.
Olumlu olumlu. Lastiklerini alıyoruz. Çok iyi.
Tom otuz rehine durumu. Silahını indir. Polis departmanı, silahını indir. Beni ne istiyorsunuz?
Sağa doğru gel. Sağa doğru ilerle. Kadın sağa doğru gel. Gel benimle. Gel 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 gel. Kal böyle. Kal. Kadını canlı istiyorsanız eğer beni bırakın gideyim.
Tamam. Kadını bırak git.
yirmi yedi on.
Bana vurmayacağınızı nereden bileyim?
Ee, son gelen highway yolunda ki B K B intikal ediyor.
Sana polis sözü veriyorum, bırak kadını.
Bırakırsam gitmeme izin verecek misiniz?
Kadını bırakırsan gitmene izin vereceğim. Ama silahını da yere fırlatacaksın.
Tamam, silahımı da fırlatacağım, söz.
Tamam, bırak. Yakalayın.
Foxtrot.
Böyle anlaşmamıştık lanet olası polisler.
Gel buraya.
Olduğun yerde.
Böyle anlaşmamıştık.
Tom otuz rehine ile ilgilenen birim. Şahısa su ver lütfen, dikkatli ol.
Olduğun yerde.
Ne lanet herifler.
Bak taser atmak istemiyorum sana burada.
Böyle anlaşmamıştık. Lanet olsun adamlarım. Bir daha polislere güvenmeyeceğim.
Kaçabileceğim bir yer yok. Bak taser atmak istemiyorum. Teslim ol.
Bir daha polislere güvenmeyeceğim. Lanet olsun, benden ne istiyorsunuz ha? Kadını da bıraktım işte. Beni bıraksanıza.
Hadi gel buraya.
Aa, bir güvenmeyeceğim lanet olsun Harmano.
Gerek yok. Buna gerek yok.
Bir daha polislere güvenmeyeceğim. Ha? Yalancısınız, mavilerin hepsi böyle demişlerdi de ben inanmamıştım. Sizler yalancısınız, yalancılar.